Merhabalar. Bu videoda yaptığımız join işleminden sonra ya da analiz ya da işte görüntüleme işlemlerinden sonra, filtreleme işlemlerinden sonra elde ettiğimiz verileri bir dosya üzerine yazmayı göreceğiz. Tabii ki buradaki bize programın verdiği çıktı hiçbir şekilde işimize yaramayacak. Bunun için komutlarımızı şu şekilde yazacağız. Şimdi şurada son satırdaki kodda ekrana yazdırmak yerine store diyeceğiz. Son into, çünkü burada son isimli değişkene yazmıştık. Bu son isimli değişkenin içeriğine yine bizim klasik yöntemimiz slash, nerede dosya? Join'in içinde join out şeklinde kaydetsin. Bize gerekirse buna CSV uzantısını da veririz. Using pig storage araya virgülle ayır dedik. Son olarak kaydettim bunu. Şimdi bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir çıktı alacağız. Şuraya da gelelim. Şurada yenileme işlemi yapalım. Henüz dosyam gelmedi. Ancak bu işlem bittiği zaman bakalım hatayla karşılaşacak mıyız? Evet, MapReducing işlemi yapıyor. Bu işlem bittikten sonra şu satırı çalıştıracak MapReduce işleminden sonra, yani şura bittikten sonra. Evet, successful dedi. Şurada gördüğümüz gibi başarılı dedi. Bir kontrol edelim. Yeniledik. Bakın join out şeklinde geldi. Tabii bu HDFS'in içinde. Peki bunu nasıl biz buraya alacağız? Masa üstüne ya da diyelim ki bu klasörün altına almak istiyoruz. Normalde yaptığımızın tam tersi işlemi yapacağız. HDFS DFS copy to local dedik. Neredeki dosyayı? Join'in altında, HDFS'in altında bulunan join'in altında join out isimli dosyayı peki nereye? Şuradan aslında yerini de öğrenebiliriz. Şöyle pig'in altına atsın.
Şöyle yaptık. Bakalım bize verecek mi bu dosyayı join out diye. Dilersek bir klasörde oluştur. Evet, join out şeklinde verdi. İçine girelim. Şu şekilde verdi. Bakın, gördüğünüz gibi oluşturduğumuz dosyayı. Join out. Acaba burada CSV desek sonuç değişir miydi? Bir de öyle deneyelim. Şunu kapatalım. Bakalım bir fark olacak mı? Nokta CSV diyelim şuna. Buna da join out 1 diyelim. Kaydettik. Hemen şunu çalıştırdık. Buraya geldik. Bir değişiklik olacak mı? Şunu da ismini değiştirelim. Rename. Deneme diyelim buna. Zaten yeniden alacağız biz o dosyayı. Bu işlem tamamlandıktan sonra şuraya join out 1 gelmesi lazım. Sonra onu çekeceğiz. Bakalım CSV yazdığımız zaman bir şey değişecek mi? Bakalım. Bakın, CSV şeklinde geldi. Bence böyle daha uygun olacak. Şuradan da şuna join out 1.csv diyelim. Bunu pig'in içine atsın. Şu. Evet. Evet, çok fazla bir değişiklik olmadı. İkisinde de aynı şekilde çıktıyı almış olduk. Bu bölüm bu kadar. Sonraki bölümde Apache Hive'a geçeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.